Red Alert serisi Notebook Cooler'ından bahsedeceğiz. Kutusunda da görüldüğü gibi önce ürünün genel özelliklerini dış kutusundaki logolarla bir özetleyelim. on bir on yedi inç notebook'ları destekliyor, yani dizüstü bilgisayarları destekliyor. altı adet L E D'li fanı var ve L E D'li fanlar kırmızı. altı seviye yükseklik ayarı, dijital fan kontrol, fan hız kontrol ayarı var. Yani hem fanların sayılarını kontrol edebiliyoruz hem de fanların hızlarını kontrol edebiliyoruz. Videonun ilerleyen bölümlerinde zaten bunlara canlı olarak bakacağız ama kutunun üzerindeki logolardan hızlı olarak gidecek olursak dayanıklılığından bahsedilmiş. Full mesh yapıda olduğu, yani üst tarafının tamamen ızgara olduğu zaten görselinde de aktif bir şekilde gözüküyor. Aynı şekilde iki portta U S B iki sıfır hub'ı olduğunu görüyoruz. Kutunun arkasını çevirecek olursak hemen. Kutunun arkasında, e, fanların çalıştığı vakit öndeki fan kontrolcünün seviyesinin dijital gözüktüğü alan görülüyor. Karanlık bir yerde yapılmış çekim, gördüğünüz gibi mesh, e, ızgaranın içinden de fanların ışıkları gözüküyor. Ve yine yakın çekim fotoğraflar mevcut. Buradaki teknik özelliklere gelecek olursak da, e, fanların renginin kırmızı olduğu, sıfır yirmi bir desibel aralığında ses seviyesinin olduğu, fanların boyutunun ise yetmiş milimetre olduğunu görüyoruz. Yani yedi santim çapında altı adet fanımız var arkadaşlar. E, bunun dışında ürünün boyutları üç yüz yetmiş, e, üç yüz ve, e, tabi burada yüksekliği farklı oranlarda verilmiş ama üç yüz yetmişe üç yüz olarak büyük notebookları da kavradığını söyleyebiliriz. Yani otuz yedi santime otuz santimlik bir boyutu var. Dolayısıyla gamer büyük notebookları fazlasıyla taşıyabiliyor. Birazdan zaten gamer bir notebook üzerinde size uygulamalı olarak göstereceğiz. Burada logoya dikkatinizi çekelim. Red Alert yazısı, e, bazı oyun severlerin hatırlayacağı Red Alert oyunundan esinlenilmiş tasarımın genelinde Ultimate Gamer Notebook Cooler denilerek de daha ziyade oyuncuların hedeflendiğini görüyoruz. Şimdi kutuyu açalım ve ürüne yakından bakalım. T X Red Alert'in fiziksel özelliklerine yakından bakacak olursak ön panelde mat siyah bir fan kontrolcü ve yönetim alanımız var. Onun haricinde de burada notebook'umuzu tutmamızı sağlayacak olan Red Alert logolu taşıyıcı ünite var. Bunun içi de şu şekilde çevirecek olursak sünger kaplı. Şöyle biraz daha ışığa doğru tutalım. Görmüş olduğunuz gibi sünger kaplı ve notebook'umuzu destekleyecek şekilde yumuşak tasarlanmış. Arkasına gelecek olursak, e, bu bölümde iki adet U S B portumuz var. Bunlardan biri, e, doğrudan birazdan göstereceğimiz güç kablosu ve bağlantı kablosu ile işgal edildiği için tek portumuz var aslında. Ama bunun artısı ne? Tasarımsal olarak biz bir U S B portu kaybetmeden notebook'umuza bağlayabiliyoruz. Şimdi cihazın arkasına gelecek olursak, cihazın arka tarafında gizli bir U S B kablo bölümü var. Bu sayede U S B bağlantı kablosunu, yani güç bağlantı kablosunu Cihazın devamlı yanında taşımanız mümkün. Kolayca kapatılıyor. Aynı şekilde, e, cihazın altında bahsedebileceğimiz bir, iki, üç ve dört olarak dört adet sünger destek ayak var. Bu ayaklar sayesinde konulduğu masanın üzerinde asla oynamıyor. Zaten üzerine notebook koyduğunuz zaman binen ağırlıkla beraber bu süngerler hem yüzeyin çizilmesini engelliyor hem de cihazın oldukça sağlam bir şekilde yüzeye tutunmasını, sürtünmeyle tutunmasını sağlıyor. Şimdi bir diğer özelliğinden bahsedecek olursak, e, bu notebook cooler'ımızın fanların altında kapalı ızgara olduğunu görüyorsunuz. Bu kapalı ızgaranın artısı ne? Özellikle kucağımızda kullanmak isterseniz, bir notebook zaten isminden de anlaşılacağı gibi, e, diz üstünde kullanılan bir, e, cihaz. Dolayısıyla dizüstü bilgisayarların en önemli şeyi dizimizin üstünde kullanırken bu cooler'ların altında eğer fanlar açıkta olursa dönerken, e, dizimizde kullanmamız mümkün olmuyor. Sadece masa tipi, e, notebook soğutucu diyoruz onlara. Bu cihazda alt tarafta ızgaralar olduğu için kolayca kucağınızda da kullanabilirsiniz. Yani oyun oynamak istediğinizde köşenize çekilip kısa kablosuyla bilgisayara bağlayıp oyuncu dizüstü bilgisayarlarını kolaylıkla buz gibi kullanabilirsiniz, kucağınız ısınmadan. Ön tarafa gelecek olursak da bu bölümde şöyle çevirelim. E, fan kontrolcü ve güç bölümümüz buralar mat siyah. Işığın açısına göre görüntüsü değişiyor. Mat siyah bir bölümümüz var burada. Burada güç, fanların adetlerinin ayarlandığı, yani ka-, hangi kombinasyonda çalışacaklarını birazdan bunu canlı göstereceğiz. Ve fan hızlarını ayarladığımız tuşlarımız var. Tamamen kolay bir şekilde tıklama metoduyla çalışıyor. Tuşlar oldukça sağlam ve buradaki L C D ekranda da küçük bir şekilde bu konfigürasyonun hangi fan konfigürasyonunda çalıştığınızı görüyorsunuz. Şimdi cihazı uygulamalı olarak bir oyuncu notebook'uyla yakından tanıyalım. Oyuncu notebookları için tasarlandığını söylemiştik. Videomuzun bu bölümünde biz M S I'nin G E altmış iki modeli G T X dokuz yüz altmış beş M grafik işlemcili bir notebook'unu sizler için dizüstü soğutucunun üstüne yerleştiriyoruz. Şu şekilde yandan da bakacak olursak tam dizüstünün boyu kadar neredeyse dolduruyor. Taşıyıcı ünitemiz de buraya geliyor. Yani on beş nokta altı inç bulabileceğiniz performans notebooklarından biri olan M S I'nin G E altmış iki, e, notebook'unu da kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Bu notebook'un da konsepti genel olarak kırmızı L E D, e, klavyeli, işte rengarenk L E D'li klavyeli olduğundan kırmızı fanlarıyla beraber bu notebook'un konseptiyle de fazlasıyla T X Red Alert uyumlu tasarımsal olarak da. Şimdi notebook'un üzerinde nasıl durduğunu gösterdik. Cihazın boyutu zaten otuz yediye otuz, e, santim olarak büyük bir boyuttaydı. Dolayısıyla, e, birçok laptop, oyuncu laptopu rahatlıkla oturuyor. Size yükseklik ayarının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Cihazı hafif kaldırdıktan sonra yan taraflarda iki adet ayak bulunuyor. Bunlar şu şekilde ceplerden çıkıyor. Cihazın katlanmasını da sağlıyor. İki taraftaki ayakları çıkardıktan sonra uygun yükseklik ayarında Bıraktığınız zaman kolayca sabitliyorsunuz. Bu en yüksek ayar. Görmüş olduğunuz gibi bu ayarda dizüstümüzü de üstüne koyalım ve üç aşağı beş yukarı sizlere canlı olarak nasıl çalıştığını gösterelim. Şu şekilde notebook koyduğumuz zaman M S I G E altmış iki modeli Gamer Notebook bu yükseklikte, bu açıda duruyor. Bu açı tabi bilekler için çok uygun bir açı değil. Eğer doğrudan notebook cooler üzerinden çalışacaksanız yüksekliği kademeli olarak bu altı kademeden size en uygun, bileğinize en uygun açıya şu şekilde taşıyarak getirebilirsiniz. Dolayısıyla bazı eğik açılarda çalışmak doğrudan cooler üzerinde çalışacaklar için bilek için daha sıhhatli olacaktır. Ancak dizüstünü, e, herhangi bir harici monitöre bağlayarak daha büyük ekranla yan yana çalışmak isteyenler için yükseklik seviyesini arttırdığınız takdirde iki ekran yan yana çalışma imkanı kolayca bulabilirsiniz. Tamamen kapatma şansımız da zaten videomuzun başında söylediğimiz gibi şöyle ufak bir açı yaparak çalışabileceğiniz gibi tamamen kapatarak da yine kucağınızda T X'i Red Alert serisini kolaylıkla kullanabilirsiniz. Şimdi güç bağlantısını yapalım ve fan konfigürasyonlarının nasıl çalıştığına bakalım. Fanı şimdi canlı olarak göreceğiz. Öncelikle biz güç için notebook'umuzu burada görmüş olduğunuz gibi kenarından bağladık. Tabi birlikte üst üste olduklarında fanların ledleri rahat gözükmeyeceği için ayırdık. Öncelikle şundan bahsetmek gerekiyor. Güç tuşuna bastığınız zaman konfigürasyonlardan biri devreye giriyor. Örneğin şu anda ortadaki iki fan çalışıyor. Buradaki fan sayısını, konfigürasyonu değiştiren tuşa bastığınızda mesela şu anda şu ikili, dörtlü olarak dört fan çalışıyor. Bir daha bastığınızda altı fanın tamamı çalışıyor. Bunun dışında bu fanların hızlarını da buradan basarak arttırabileceğiniz gibi şu şekilde basarak da kademeli olarak kısabiliyorsunuz. Bu, bunları yaparken fanların hem parlaklıkları artıyor hem de hızları artıyor. Burada tabii, e, bahsetmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi, eğer notebook'unuzu piliyle kullanıyorsanız harici bir U S B adaptör kullanarak, e, bu fan istasyonunun notebook'un gücünü tüketmesi yerine adaptör gücünü harcamasını da sağlayabilirsiniz. Yapabileceğiniz şeylerden biri bu, önerilerden biri bu. Dark'ın bir, e, U S B adaptörünü alıp destekleyebilirsiniz. Yine başka bir marka cep telefonunuzun, e, beş volt adaptörüyle de dilerseniz destekleyebilirsiniz. Ancak şu anda görmüş olduğunuz gibi tamamen laptop'tan güç alıyor. Bu da en büyük artısı ne? Dizinizde bu notebook cooler'ı ekstra hiçbir güç kaynağı olmadan kullanabilirsiniz. Sadece bir miktar daha laptopunuzun pilini tüketecektir. Ancak performansını ve soğutmasını son derece güçlü bir şekilde arttırıyor.
Şimdi bu fanların bu konfigürasyonda olmasının en büyük artısına gelelim. Her laptopun altında arkadaşlar ısı tahliyesi ve e, hava giriş bölümü ayrı yerde yer alabiliyor. Çünkü dizaynlar firmadan firmaya değişebiliyor. Şimdi biz burada örnek olarak M S I'nin notebook'unu hemen çevirip size altından gösterelim. M S I'nin G altmış iki modelinde ortada iki ızgara var. Yine bu bölümde ızgaralar var. Ancak burada en önemli iki ızgara şurası, şu bölüm. Çünkü bu bölümün altında hemen e, işlemcinin ve G P U'nun olduğu, yani grafik işlemcisinin olduğu bölüme gelen soğutucu bloklar var. Ancak fanlar burada değil. Fanlar bu notebook'ta görmüş olduğunuz gibi havayı arkadan atıyor. Şu şekilde iki tane hava ızgarası var. Tasarımsal olarak güzel bir laptop ancak havayı ortadan alıyor. Siz bu konfigürasyonda eğer dizüstünüz ortadan hava alıyorsa ortadaki fanları çalıştırabilir, yandakileri açmayabilirsiniz. Ya da sizin notebook'unuzda iki yanda hava alan kanal varsa değiştirip iki yandaki hava alan kanala getirip notebook'unuz için en optimize seçeneği seçebilirsiniz. Tabi burada M S I örneğinde bir daha gösterecek olursak görmüş olduğunuz gibi neredeyse her yerde ızgara olduğu için bütün fanları çalıştırdığınız takdirde zeminin tamamından hava alarak en etkili soğutmayı sağlayacaktır. Bu tarz G T X dokuz yüz altmış, dokuz yüz altmış beş ve yeni nesil belki bin serisi e, GeForce ya da A M D'nin kaliteli işlemcilerine, grafik işlemcilerine sahip olan oyuncu notebooklarında en önemli şey soğutma. Çünkü beş on dakika oyun çalıştırdıktan sonra makine alev gibi oluyor. Onun dışında yazın çok yüksek sıcaklık artışı oluyor. T X Red Alert serisi hem bir oyuncu tasarımı hem e, kırmızı fanları olsun, fanların hızlarının ve özellikle de bu şekilde buradan hızlarının, buradan da fan konfigürasyonlarının ayarlanabiliyor ve full kapatılabiliyor olması, üst tarafının ızgara olması komple ve geniş bir yüzey alanına sahip olması çok önemli. Ayrıca iki monitör kullanmak isteyenler için neredeyse altı kademe yükseklik var. Bu da oldukça önemli. Bu altı kademe yükseklikten istediğinizi seçip dilerseniz kucağınızda, dilerseniz masada kırk beş dereceye neredeyse yakın eğimlerde notebook'unuzu kullanabiliyorsunuz. T X Red Alert serisi oyuncu, özellikle oyuncu notebookları için tasarlanmış olsa da e, iş notebookları için de fazlasıyla gün boyu çalışan bütün notebooklarda kolaylıkla kullanılabilir. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle demeden önce arkadaşlar video kanalımıza üye olarak bizlere destek vermenizi bekliyoruz. E, ve videoları paylaşarak da lütfen e, daha fazla insanın oluşturduğumuz içeriğe ulaşmasını sağlamanız temennisiyle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.